Allah'ım bu duaya amin diyen kulunu karanlıklarda bırakma, dert verip derman aratma, derdine derman ol. Ona gizli ve açıktan düşmanlık edenleri yanından uzaklaştır. Rahman sıfatının hakkı için, onu hak yolundan ayırma, kalbini bulandırma, ayağını kaydırma, can acısı duyurma, sevdiklerinden ayırma. Evi hep mutlu, huzurlu ve bereketli olsun. Duaları kabul, ibadetleri makbul olsun. Amin.